Bu ne abi, sabah beri bir oyun başlatamadık.
Keyfi şokluyorum devrem.
Ben White. Çorbanı içtin tabi.
<laughs> La devrem, ilk defa bir çorba ısmarladın. Yani var ya.
Nasıl ilk defa ya? Yazıklar olsun ya.
Yakın zamanda hatırlıyor musun devrem? Ben de şu işi yapmıştım. Şurada şu çorbayı da ben ısmarlamıştım.
Military Base'de ısmarlamıştım. Ee, dün geçenki Downtown'da o çizgi filmli karakteri ben olmasam geberip gidiyordun çatı çatı tek başına.
Benim pingim var ya. Bana niye ping girip duruyor daha iyi? Kardeşim rendeleneceksin lan. Aa rendeleneceksin. Oğlum gerçekten tren usulü lan. Nasıl yapalım?
Eyvah, beni burada fark ederlerse öldürürler.
Evet, çok vaktin yok.
Helikoptere atıyorum. Helikoptere atayım da fark etmesinler beni.
<laughs> Yani ille oraya gireyim diyorsun yani, tamam mı?
Abi bu kadar yol geldi. Nerede tren?
Şu an benim burada da benim buranın da tadı yok. Ben buraya muhtemelen girmeyeceğim. Ben seni almaya geleceğim. dört bin lira bulmuşum.
Oğlum bir strike atmış.
Nereye? Çıkma, içeride işin bittiyse çıkma, geliyor.
Vallahi bir evde çatışma var.
Bitti mi işin?
Bitti.
Kapıdayım.
Bir evde adam var. Deniz zengin. Hadi şu dükkanda geberip gidelim bebek.
Gece gördü gene hatırlı farklı bir tek Bu zamana kadar tren gelir diyenler. Geldi.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi. Neye geldi?
Hayırdır kardeş? He?
Sıkla şuna.
Hayırdır?
Ha, buraya da bir tane mayın bırakayım da benden ano hediye olsun sana. Gittiler la geleyim dersin. En az dört alan gider prison. Rakon yapıyorlar bir de. Ya da adam mı kaldırmış? Oo. Oğlum bayağı vurdum, kaç la. Nerede la adam?
Şu süper box'ı aç la devrim. Şunun altına gir. Adam arkasında bunun. Lan sen elindeki... Sen neye güveniyorsun lan? Bak quick çekti ha. <laughs> Ya bu kadar bu kadar olmayın kral la.
Bilemedim. Quick mi çekti?
He. Yok oldu devrem, görmedin mi?
Yok, dikkat etmedim. Strike'ım var benim ya. Bırak, almayacağım onu ben. Henüz boş. O yenilenen kutu var. En sevdiğim. Burada rakon vardı, onu almışlar. Açıkta yapıyor olabilirler mi?
Bir yaptılar ya devrem, şurada yaptılar. Adam diliyor. Heli zarar gördü mü?
Biraz. Adam şurada tam.
Pressure attı bana.
Mavi. Down. Down, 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 down.
Atla.
Arkadaş bunun karşı tarafta.
Çabuk çabuk.
Selam moruk. Arkadaş şu tarafta. Ha sıkıyor bana. Vur la şu lavuğu.
Dur onu da ben alacağım.
Şurada la.
Ben vuracağım dur.
Aa öldürecek beni.
Tam göremiyorum şu an.
Ya nasıl göremiyorsun ya?
Gitti atladı herhalde. Tam reload yapıyordum bebek. Yapacak bir şey yok.
Abi bu karakterleri nereden buluyorlar? Ne bu ya? Oğlum buraları siz niye gezmediniz?
Ya benim selfie'min olmadığı yerde senin nasıl olabilir ya?
İstatistiklere göre benim self aldığım her oyun win oluyor diyorum. Böyle bir saçma bir istatistik var.
Öyle bir istatistik yok. Yanına bir tane mayın bırakayım ya.
Hediyelik mi?
He.
Loadout tek.
Armor box'ım var.
Bende de armor box var. Bu oyun maalesef beyaz çat.
Aksi olamazdı. Devrem al şu handgun'ı al. Armor box'ı bıraktım ben. Sende varmış zaten. Downtown kuleye gidelim mi? O helikopter orada kalmasın ya, ben onu alayım geleyim.
Ne yapacaksın ki öyle orada?
Bir elin nesi var, iki elin sesi var bebek.
Downtown.
Demedim helikoptere.
Adam varmış burada da. Vay anasını avradını, aklım gitti.
Kankam şimdi sen... Aa, cluster atmışlar. Aa! Gereksiz bir panik yaptım. Özür dilerim. Çok gereksiz bir panikti.
Oğlum her yerde adam var la, bu ne la?
Ne oldu? Zarar gördü mü? Sen ne yapıyorsun ki sen?
Gör tabi. Kurtardım. Ben bomboş bir işle uğraşıyorum bebek. Bomboş.
Aa, üstümde adam var. Geldin mi?
Dur bir strike atacağım en üstte.
Dur dur, bende de var. Bir bak, bir bak, bir bak.
En üstte misin?
En üstte değilim. Yanlış mı duydum?
Evet var, at.
Attım. Eyvah, eyvah. Bu nasıl bir adam? Öldü. Dead oldu. Ne oluyor? Kendi cluster'ım bana şey yapıyor.
Kendi klasını sana vurur zaten.
Vuruyor da devrem, ben aşağıdayım. Birine daha vuruyor ama başka bir adam daha var sanki. Ne oluyor aga?
Sakın la. Oğlum bu kadar çabuk patlayamaz bu ya.
O ki...
Helikopter aldı.
Ula kim aldı la onu?
Düşersin bebek, düşersin, yapma. Bırak çıkarsa çıksın ya. Bırak çıksın.
<laughs> Önceden böyle derdim işte ben.
Bir şey diyorum zaten. Gel bakalım. Geri zekalı.
Sanchez de Mistino, Jamirio Kwai,
Bu kadar basit. Yani bu kadar ne yani? Ne, ne bu hareketler? Daha var. Ayık.
Anam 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 aşağı düştüm.
Ses dikkat.
Ah!
Normale döndüm.
Oğlum kaç kişi var la?
Oh oh. Çıkıyor. Öldür hemen.
Bir. Bir. Al kanka bir buçuk da ben atayım sana. Aa. Abi beyaz çatı. Biz bu işi bitirmişiz. Biz bu işi yapmışız diyoruz ya.
Boş gözüküyor. Gidelim mi?
Gidelim.
Kapıda kapıda şeyi de var bende devrem.
Sende mermi kutusu var devrem. O nereye gitti? Adam atladı. Lü. Bye bye.
Nereye atlıyor bebek? Ben yok muyum?
Şuradan mermi alalım bari. Enayi, enayi mermisi.
Yok muyum? Bende mermi kutusu yok.
Nasıl yok?
Yok bende. Şu kapı var bende.
Devrem hani ikimizde şey vardı. Efendime söyleyeyim. Ana şu vincin üstünden yürü la. Hep heveslenmişimdir. Hani ben de ikimizde de armor box vardı. Sonra sen her şey her şeyin nevalesi attın. Onun içinden mermi box'ı seçtin.
Gerçi Merbak seçmedim bebek. Atıyorsun şu anda. Nereye gidiyorsun devrem sen ya?
Yeşile beyaz çatı dolu. Beyaz çatı dolu.
Al o zaman.
Oo halime bak. Oo ikisi de mi düşük? Rush'la la yazıkla. Oo halime bak.
Neredesin bebek?
Gelebilirsin istiyorsan. Çıkıyor adam merdivenden. Bırak çıksın. Pressing geldi.
Bana da geldi. Nasıl oluyorsa.
Şu köşede bana vurmaz herhalde. Lastlarım patladı.
Tamam hocam ben de ben de rahat ol. Rahat ol.
Rahattayım.
Mine'ımın yenilenmesini bekliyorum.
Ne yaptın beyaz çatıyı? Yetişemedin sanırım.
Çekemedim.
Sen vinçten mi vurdun onları? Nereden vurdun?
Onları ben nereden vurdum? Herhalde oradan vurdum, evet.
Bir şeyler yaptım diyor.
Yaptık şeyler bebek, sen kafanı çok yorma öyle bu işlerle. Bu işler zor işler.
Yani buraya atlamak yerine beyaz çatıya atlasaydım bedavadan iki kilim mi vardı?
Ben vurmuştum. Benim iki kilim daha olacaktı fazladan. Altı kilim olacaktı şu an.
Aa, buradaki sattığım oyun efsaneydi ama. Şuradan şöyle
Evet. Ya aşağı düştüm yanlışlıkla, off falan.
şuradan şöyle atladım devrem. Ta bloğun şu bloğu da atladı. Ta çadırlara kadar uçtum. Böyle bir anım işte. Oo, halime bak. Şura nere la? Ora nere? Ora beyaz çatı. <laughs> Ora mı daha iyi, bura mı daha iyi? Adam var zaten orada.
Piyasada da adam var.
Ben o R P G'ni ya
Ananı avradını satayım ya.
Petro Tiago. Düşürdüğün adam devrem.
Bitiremedim.
Petro Tiago. doksan ikili.
Beyaz çatıyı alan oyunu kazanır.
Bu da doksan yedili. Aa, bu oyun şu şey canavar oyunu mu la devrem? Kırmızı kırmızı çizgi film.
He he.
Ya bir strike alıp geleyim mi yani şimdi? Onu mu istiyorsunuz?
Parayı verdi, iki preşin alak gerek la.
Kim vurdu?
Gelme bana. Çatı vurdu.
Ha. Bunlar boş adam ya.
Atladı mı, ne yaptı la?
Atladıysa ölüm atlamış. Sonra bir yere atlayamaz da.
Verin şu parayı ver de bir strike alayım geleyim şuradan hadi.
Satayım diyorsun yani. Satayım, satayım.
Munition box alayım mı?
Diyor mermiye ihtiyacım yok. Full mermi.
Ama şunu alabilirsin. Atladın mı?
Atlamadım.
Şunu al da lazım olur. Lazım. Her şeyden ardı. Oğlum oyun sonunda bana niye ping giriyor ya?
Bakıyorlar mı onlar?
Bakarım. La şunu al la, şunu al la, patlayacak la.
Agresif bir oyun sergiliyor bugün.
Etme la, ne olursun la. Yalvarırım la.
Aa, havada adam.
Bakalım. Yani tam tam olmasa da
Buradan oraya geçebiliyoruz mu biz?
nereye? Vallahi canavarlar geçiyor.
Geçelim.
Hatta geri de geliyor.
Ben de geçerim.
Geri de geliyorlar ha.
Ben de geçerim. Ben de geride gelirim. Yalnız bize bir munition box lazım.
Git al gel devre. Nasıl seviyorum. Lala ipten çıkıyor la. Mavi la.
Anne. Aa! <laughs>
Ay, anam ay.
Kulağım var mı la?
Yok.
Yaz. Satış yaz. Satış diye yaz.
Bu videoyu silmeyeceğim. Normalde sadece normalde sadece win olan videoları atacaktım. Ama bu video yüklenmeyi hak eden bir video.
Miştir la belki.
Nerede adam?
Tam şu kapının içinden dükkana bakıyordu. Bir baksana. Yok, ses var.
Buradan mı?
Herhalde. He. Ses mi var?
Her şey yolunda. Varsa var devrem, ne yapayım ya? yirmi sekiz tane adam var. Olacak tabii. Şuna bak.
Bak.
Abi adamın yaptığı şeye bak la. İş mi la bu şimdi?
Pression'ım da vardı. Her şeyim vardı ya. Ben ne yaptım ya?
Boşa geçmiş bir ömür.
<laughs>
Of of of.
Abi. Kaldırmaya da değmezsin ki. Şimdi kaldıracağım. Sen şeye gideceksin.
Yok la vallahi direkt buraya inerim la. Ama kaldıramam.
Kaldıramam derim. Kaldırmaz.
Aman aman. Aman sakin yapma. Gerek yok. Strike yok, bir şey yok. Düşürsen de bir anlamı yok. Fight da dönüyor ha. Onlar da karın ağrısı başladı diyeceğim de yok. Onlar alan da.
Kim? Beyaz çatı alan mı? Hı.
Alan.
Ha, senin adamlar ha.
Hmm. Bir kat aşağıda dur. Devrem öleceğim, bir kat aşağıda dur. Adam indi herhalde.
Evet.
Atladılar. Sakin. Sakin. Yok.
Şu u- ucu atladı herhalde.
Buraya gelmemişler. Ya şunu yapmasan da bebek ya.
Ne yapayım devrem? Mesela şu an ne ne yapmamı önerirsin?
Aşağı düşeceksin. Bak aşağı düşüyorum böyle işte. Alandasın. Beyaz çatı gitti mi alandan, emin misin?
Gitti adamlar karşıda.
Ah, gebertsen onları bebek şuradan.
İnşallah ki inşallah geçemiyorlardır. Şurada.
Oradan geçemez de karşıya.
E, tamam geçemezse ben
Mecbur aşağı inecek.
ben şu an buraların şeyiyim.
O ne la? Armor, armor.
Senin strike'ındır abi.
Niye satılmıyor mu dükkanda benimkinden başka?
Şimdi de dükkana doğru bir de dükkana doğru kaydıracak.
Kaydırma la.
Ya da itfaiyeye doğru. on üç kişi var. Anam ne çok adam var.
Çok kötü oldu. Ölürdük ya, iyi oldu. Maskem var la. Dedim.
Ne yapacağım? Su mu çalayım?
Loda itfaiyeye doğru atlayıp mı gittin acaba bilmiyorum. Yok. Ne yapıyorsun?
Lan beni niye kaldırdın? Ne yapacağım?
Herkes gazın içinde devrem.
Ve öldüm ben.
Karşı tarafa doğru git işte.
Orada adamlar var.
Bu millet mal. Herkes gazın içinde. Yeminle herkes gazın içinde. Allah çarpsın herkes gazın içinde. Şurada adam var. Vallahi herkes gazın içinde. Hiç kimse bir, bir Allah'ın kulu yok. Alanda bir Allah'ın kulu yok. Herkes gazın içinde.
Var var. Görüyorum. Çadırın üstünde adam var. O mavi mavi sıkıyor.
Herkes tek.
Baba.
Son adamı yumruklayarak öldür.
O adam var.
Herkes tek.
İnecek bir yer var mı? Kaldık.
Bak adam birini gördün alanın ortasında. Biri çadırın içinde herhalde.
He.
Diğeri nerede? Diğeri de sensin oğlum. <laughs> Bak sürünüyor, gördün adamı. Bak.
He gördüm de diğeri nerede?
O da seni mi gördü? Çadırın içinde o. Bırak çatışsınlar, onlar çatışsın, bırak. Çatışmaları lazım yani, şart. Alandasın. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Fight'ı duyunca bak. O da senin arkandan geliyor. O da senin arkandan geliyor.
Diğeri nerede abi?
La, biri o baktığın, öbürü de yolun ortasındaki işte. Yere yatıyordu ya. Biri bu, biri de şu sağ çaprazda yolda yatıyor. Ha bak orada.
Ya ne mal adam ya. Ne mal adamlar var ya.